Merhaba arkadaşlar. Komutan Roblox'la yeni bir kaçış macerasına topuk yapmaya hazır mısınız? Eğer hazırsanız hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun, videolarımı beğenin, bildirimleri de açın. Ben de hemen başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım.
Haydi bakalım Komutan Roblox. Topuk yapmaya hazır. Asla kaçamayacaksın mı? Komutan Roblox'a bu söylenir mi arkadaşlar? Asla kaçamayacaksın. Bunu hakaret kabul ediyorum. Gerçekten bu bana yapılmış bir hakaret. Komutan Roblox'un kaçamadığı bir yer mi var ya? Ya siz ne diyorsunuz arkadaşım? Komutan Roblox'a asla kaçamayacaksın denir mi? Bu Komutan Roblox'a en son söylenecek laf arkadaşlar. Gerçekten bunu hakaret olarak kabul ediyorum. Evet, yol nereden gidiyor? Kontrol noktasına ulaşmışız. Hadi bakalım burada ne var? Anam buharlar muharlar var burada. Bir dakika durun bakalım. Oo, bunun üstünden atlamayla da olmaz. Ne yapacağız? Şuradan şöyle kenardan kenardan. Anam lan öldüm ya. Arkadaş o kadar dövdük kendimizi vallahi ya. Daha ilk engelde ölünür mü ya? O kadar dövdüm be. Bir daha övmeyeceğim kendimi. Gerçekten kendime nazar ediyorum arkadaşım. Olmaz ki. Ne yapacağım lan burada şimdi? Hop bir daha atlayalım bakalım. Evet, daha dikkatli. Biraz daha dikkatli atlamamız lazım. Evet. Şunu da atlattık mı olay tamamdır. Evet, buharlardan kurtulduk bakalım. Burada ne var? Buradan aşağı atlıyoruz. Atla bakalım anam. Kim var orada? Ne diyor? Kontrol noktasına ulaştık. Peki neymiş burası? Bir çeşit kazan odası gibi görünüyormuş. Evet, bence bir çeşit kazan odası burası. Başka çeşit var mı bilmiyorum. Kaç çeşit kazan odası var onu da bilmiyorum. Ama burası bir kazan odası. Tamam, bunu kabul ettik. Komutan Roblox engelleri geçmeye devam ediyor. Kontrol noktasına ulaşmışız. Hadi bakalım. Şu borunun üstünden de tıkır tıkır devam edelim. Komutan Roblox için bunlar basit şeyler. Neyse bir dakika kendimi övdüm. İnşallah düşüp buradan ölmem. Evet, buraya kadar tamam. Burada ne var? Burada gene bir buharlar falan var. Anam çok yakın. Ne yapacağız? Bunun üstünden mi atlayacağız? Atlayalım bakalım. Bir deneyelim şöyle. Hop. Evet, birinciyi atlattık. Şu ikinci buharı da atlatalım. Evet, burayı da atlattık. Bu üçüncü daha basit gibi görünüyor. Onu da atlattık. Tamamdır. Kontrol noktasına ulaştık tekrar. Şuradan devam edelim bakalım. Sanırım şunun üstünden döne döne zıplaya zıplaya çıkacağız. Komutan Roblox şu anda kurbağa gibi zıplıyor. Öf, yorucuymuş gerçekten ha. Vallahi yoruldum. Şuradan devam edelim. Evet, zıpla Komutan Roblox. Kanguru gibi, kurbağa gibi zıpla bakalım. Evet, bir boruya daha geldik. Bunun da üstünden devam edelim. Karşıya bir geçelim. Sanırım şuradan devam edeceğiz. Koş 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 Komutan Roblox.
Fıtı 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 fıtı.
Komutan Roblox habire bir yerlerden kaçıyor. Kaçmadık yer bırakmadı. Evet, ne bekliyoruz? Geçelim artık. Tamam. Şu da bir kalksın. Evet, buradan da geçtik. Bir tane daha. Bir tane anam değdim lan, ne oldu lan?
Evet, ilk seferde biraz acele ettik sanırım arkadaşlar. Şimdi daha dikkatli. Hadi bakalım. Şöyle kendimizi bir yandan görelim. Şöyle biraz da uzaklaştıralım. Sanırım daha kolay olacak böyle. Evet, şu birinciyi bir geçelim. Birinci tamamdır. Şimdi de ikinciyi geçeceğiz. Hop, ikinciyi de geçtik. Sıra üçüncüde. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Evet, işte bu kadar. Komutan Roblox daha dikkatli geçtiği zaman daha da kolay ilerleyebiliyor. Evet, şu anda da en sevdiği şeyi yapıyor. Merdiven tırmanıyor Komutan Roblox. Tırman bakalım. Anam, gökyüzüne tırmandık resmen. Bu nedir? Nereye geldik? Kontrol noktasına ulaşıldı. Peki. Ne yapacağız? Bunların üstünden atlayacağız değmeden. Tamam, böyle aralarından da geçebiliriz. Şöyle değmeden hop atlayalım. Şöyle bir devam edelim bakalım. Burada ne varmış böyle kum torbaları falan. Şuradan devam edelim. Evet, ne var burada? Bir ok işareti var. Kontrol noktasına ulaşıldı diyor. Devam edelim. Aha, ne oldu lan? Lan oğlum, ışıklar niye söndü? Anam, ışıklar niye söndü lan? Ne çıkacak acaba? Anam gidemiyorum. Ayaklarım gitmiyor bir türlü. Anam çıktı valla. Anam bırak. Peşimi bırakır mısın lütfen? Ya arkadaşım, neden bu engel bu kadar kolay olmaz? Ya neden zorlaştırıyorsunuz bu kadar? Peşimi bırakır mısın lütfen? Anam, ayak sesleri bile korkunç lan. Ayak sesleri bile tırsınç. Ürkünç. Ne diyeceğim bilemedim şu anda. Tırstım gerçekten. Habire zıplıyorum valla. Anam hala peşimde lan. Lan peşimi bırak lan, ne tarafa gidiyor? Lan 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 lan. Oh be. Anam. Allah, son anda kurtuldum ya la. Anam nereye geldim lan gene? Aha, burada bir labirent labirent var. Oğlum da anam camdan labirent mi? Anam. Ne tarafa gideceğim ki ben? Şöyle bir devam edelim bakalım. Şöyle dümdüz devam edelim bakalım. En uzak yol kesin en kolay yoldur arkadaşlar. En uzak yoldan gitmeyi deneyelim bakalım. Yani buradan sağa dönersek geri başlangıç noktasına dönmüş oluruz. En iyisi soldan devam etmek. Soldan devam edelim bakalım. Öyle hissediyorum. Doğru yoldayım. Çıkışa çok yakınım. Komutan Roblox. Öh, yorulduk. Vallahi gerçekten yoruldum arkadaşlar. Gerçekten yorucu bir oyun. Hadi bakalım, az kaldı. Evet. Işığı gördüm sanırım. Evet, ışığı gördüm. Çıkış orada. Evet, buradan da çıktık. Allah, ne oldu lan lan lan. Oğlum ya, bu nasıl bir sürprizdir arkadaşım ya. Anlamadım ki ya. Pat diye düşüverdik. Burada ne var lan? Aha. Anam, burada aralarda boşluk varmış. Hiç de belli değil ha. Evet, şunların üstünden de bir araya düşmeden arkadaşlar atlaya atlaya bir geçelim bakalım. Evet, şimdi şu yeşil şeylere değmememiz lazım. Değmeden şöyle zıplaya zıplaya devam edelim bakalım. Haydi Komutan Roblox. Buraya kadar iyi geldik, hadi bakalım. Nazar değmesin. Aha, bu ne? Oğlum burada bir film var ana. Anam küt diye kafasına düşüyor adamın vallahi. Dikkat. Evet, şöyle bir bekleyelim. Dikkatli dikkatli geç bakayım. Kalksın o. Evet, şimdi geçebiliriz. Bir tane daha mı var? Oho. Hadi bakayım. Evet, burayı da geçtik mi? Anam ayağıma takıldı lan. Anam parçalandım.
Evet, nereye geldik lan? Burada ne var acaba? Devam edelim bakalım nereye gideceğiz. Oha. Burası neresi arkadaşım ya? Burada ne var? Arkadaşım burası da çok yüksek. Ben yüksekten korkarım anam. Anam. Evet, yükseklerden korkuyorum ben. Orada yazdı bile yani bakın. Benim düşüncelerimi yazdı hemen. Allah'ım ya Rabbim. Burada ne yapacağız ya? Anam burada balonlar malonlar var. Balonlara mı atlayacağız? Evet, şöyle balonların üstüne bir atlayalım bakalım. Hop, burada ne var? Yolun sonu. Buradan aşağı atlayacağız herhalde. Atlayalım bakalım. Hop. Evet. Ulan bayağı da yüksekmiş atladığım yere bak be. Burada ne bekliyor ki beni acaba? Buradan mı devam edeceğiz? Şöyle bir devam edelim. Anam ışıklar söndü. Anam gene çıktı lan bu korkunç yaratık. Lan peşimi bir bırak. Bir rahat rahat şu oyunu bitiremedim ya arkadaşlar. Bu oyunların sonundaki bu kovalamaca nedir ya? Bu olmazsa olmuyor mu yani? İlla kovalamacı olması mı lazım ya? Bir rahat rahat bitiremiyoruz şu oyunu. Bırak peşimi. Anam bıraksana. Lan bırak. Lan bırak. Anam, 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 anam hemen ensemde. Bıraksana lütfen. Aha bitti mi lan? Anam vallahi bıraktı peşimi. Anam oyun da bitti vallahi. Anam vallahi bitti. Komutan Roblox yine topuk yaptı arkadaşlar. Yine kaçmayı başardı. Komutan Roblox'un işi bu arkadaşlar. Her yerden topuk yapar, her yerden kaçar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.